Sevgili dostlarım, Duyguyla Duygularımız programına yeniden hoş geldiniz. Geçen haftayı bir anımsayalım mı? Geçen hafta kendiliğimizle ilişki kurmaktan bahsetmiştik. Kendimize nasıl temas ederiz demiştik ve kendimizle nasıl bir e, duygularımıza ineriz ve oralarda e, kendimizle nasıl bir ilişki kurarız? Yani kendiliğimizde bir ilişki nasıl olur onu anlatmıştık. Bugünkü konumuz ise ben kendimle ilişki kurduysam, kendimi yavaş yavaş tanımaya başladıysam eğer artık duygularıma inmem gerektiğini hissediyorum ve ilk gelen duygu, yani hepimizde olan ve ilk nükseden ya da kendimi suçlu hissettiğimde suçluluk duygusunun altında yatanın hak etmeme duygusundan kaynaklandığını fark ettim. O halde bu ikisi birbirine bağlantılıysa hak etmeme dediğimde bana ilk temas eden şey ne? Ne demek hak etmeme? Benim için hak etmeme, kendime anlatacağımı söylemiştim size. Eksik hissetme, eksik olma, bir şeylerin eksik olması. Yani ben tam değilim ve sürekli dışarıdan birileri tarafından onay aldığım zaman ya da görünür olduğum zaman tamamlanıyorum. O halde ilk soru şu. Bir davranışta bulunduğun zaman sen eğer beklenti içerisinde değilsen hak ediyorsun demektir. O halde ben insanlardan onay bekliyorsam, insanlardan takdir bekliyorsam, görünür olmaya çabalıyorsam, bir çaba içerisindeysem hangi duygudayım? Hak etmeme duygusundayım. Peki, hak etmeme duygusunda hissettiğim şey sürekli sipariş verdiğim suçluluk duygusu değil mi? Ben suçlu olduğum zaman, suçlu hissettiğim zaman şu bilgi geldi aklıma. Bu bilgiyi edindiğim zaman çok şaşırmıştım. Şimdi sizinle paylaşıyor olacağım. Belki bundan e, çokça haberiniz ya da çokça duymuşluğunuz olmuş olabilir. sıfır sekiz yaş arasında ben ebeveynimden ya da ben, bana bakım gösteren her kimse, bu anneanne, babaanne bilmiyorum. Onlardan alamadığım duygu, yani sevgi, bakım, ihtiyaç, bunları alamadığımda çocukların düşündüğü şu oluyor. Annemle babamın nesi var da bana sevgi göstermiyor demiyor. Diyor ki ben sevgiyi hak etmeyecek kadar suçluyum. Hmm. Demek ki sıfır sekiz yaşta ben o bakımı alamadıysam, o sevgiyi alamadıysam, o özgüveni alamadıysam ne yapıyorum? Kendimi suçlamaya başlıyorum. Sonra bir yetişkin oluyorum, büyüyorum, bir iş hayatına giriyorum ya da bir evliliğin içerisine giriyorum. Ve sürekli kendimi sevilmediğimde, görülmediğimde, takdir edilmediğimde kendimi hak etmemiş hissediyorum ve suçlu hissediyorum.
Peki sevgili dostlar, o halde şimdi o çocuğa gidelim mi? Hazırsak başlıyoruz. Evet sevgili dostlar, kendime yaptığım şuydu. Oturdum. Evet, şimdi burada bu arada böyle oturup şu an kalem kağıt eline almış bir sürü arkadaşlarım var. Sevgili Savaş abim de şimdi elinde kalem kağıt almış. Ben kendime uyguladığım ne varsa, ne yapıyorsam şimdi aynısını kendine yapıyor olacak. Lütfen siz de eğer gerçekten müsaitseniz elinize bir kalem kağıt almanızı istiyorum. Çünkü burası çok kıymetli ve çok önemli. sıfır sekiz yaşıma indiğimde, gittiğimde e, oradaki e, suçluluk duygusundan bahsediyorum. Ebeveynlerimin bana e, diğer kardeşlerimden daha az sevgi gösterdiğini fark ediyorum. Ve e, diğer kardeşlerim ailesinin yanındayken ben anneannemin evinde büyümeye başlıyorum. Ara ara anneanneme bırakılıyorum ve diyorum ki ben o ailenin içerisinde olmayacak, oradaki o sevgiyi görmeyecek, tatmayacak e, duygusundayım ve kendimi suçlu hissediyorum. Yani ne suç işlemiş olabilirim de acaba kendimi o ailenin içerisinde görmüyorum? Ya da bunu neden hak etmiyorum? Bu suçluluk duygusuna gidip buraları tek tek yazdığımda sıfır sekiz yaşta bunu ebeveynlerinize, o zamanlarınıza döndüğünüzde baktığınızda muhakkak beyin otomatikman en arızalı sahneyi çağıracak, size sunacak, size o sahneyi yaşatacak, en acısını, en ağırını, sizi en çok etkileyeni. O yüzden burada yalnız kalıp biraz düşünmeniz çok daha e, mantıklı olacak. Çünkü e, düşündüğünüz zaman hemen gelemeyebilir. Kendinize temasınız her gün gerçekleşmediği için ve bu yeni bir başlangıç olduğu için dolayısıyla sizin e, bir şey düşündüğünüz zaman, içinize döndüğünüz zaman cevapların hemen gelmemesi çok normal. Size tavsiyem nacizane, lütfen sabırlı olun ve bekleyin. O anıyı size muhakkak getirecek. O anı geldiğinde ben orada hissettiğim duyguya gittiğimde, yedi yaşındayım, sekiz yaşındayım, beş yaşındayım, altı yaşındayım. Hangisini anımsıyorsanız belki on yaşındasınız. Ha, bu bende on on bire kadar sürmüş bir mevzu. Ve de diyorum ki o çocuğa ne söylersem ben şu anki duyguyla, şu anki bilincimle onun ebeveyni olmayı, olmayı seçersem. Çünkü biliyorum ki artık annem babam yok ve ben bunu yaşadım. Bu bana yaşatıldı. Kendime anne baba olmaktan başka seçeneğim yok. Bu bir sorumluluk. Sadece şunu sor kendine. Ya Duygu, soruyorum kendime. Gerçekten bu sorumluluğu almaya hazır mısın? Gerçekten bir anne baba olmaya, o içindeki çocuğu sahiplenmeye, ona sahip çıkmaya ve onu yeniden büyütmeye, yeniden ayağa kaldırmaya hazır mısın? Bu sorumluluğu almaya var mısın?
Yoksa sürekli kendini haksızlığa uğramış suçluluk duygusu içerisinde siparişler verip bir kabiliyetini mi geliştirmeye çalışıyorsun? Sor kendine. Ben suçluluk ve hak etmeme duygusunu sipariş ederek hangi kabiliyetimi geliştiriyorum? Oradan mı nemalanıyorum? Yoksa artık tamam ya, ben her şeyi fark ettim, kendime temas ettim, ben kendimle varım artık diyebiliyor musun? O sorumluluğa evet diyebiliyorsan, çünkü sen o sorumluluğu aldığında o sekiz yaşındaki çocuğu ikna edebilirsin, buna inandırabilirsin, sana güvenebilir ve ne dersen kendini suçlu hissetmez, ne dersen kendini bu hayatı hak etmiş hisseder. Sordum kendime ve dedim ki ona, içimden öyle cevap geldi. Seni görüyorum. Seni görüyorum. Hepimizin derdi görülmek değil mi? Anlaşılmak. Seni görüyorum ve anlıyorum. Ve dedim ki ona, artık ben varım, ben geldim. Evet, o yaşlarda kalmış olabilirsin. Her suçluluk hissettiğinde, her hak etmemişlik hissettiğinde sen o küçücük yaşa gelip sana suçluluk hissettiren insanlara karşı öfke de duyabilirsin. Neden? Çünkü o sekiz yaşındaki zavallı çocuğu kamufle etmek, korumak için öfkeyle güç gösterisi yapıyorsun. Çünkü o suçlu ve hak etmemiş hissederken çok güçsüz. Tam böyle konuşurken o çocuğun, o sekiz yaşındaki çocuğun bana ilk defa elini uzattığını fark ettim. Yani sanki bu bir anlaşmaydı. Evet, varım. Seninle bu yolu yürümeye varım ve sen bu sorumluluğu almaya hazırsın. Bunları em, yazdığımda çok daha farklı şeyler çıktı. Çok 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 farklı şeyler. O yüzden kalem ve kağıdı ısrarla bu ekranın önüne koyuyorum. Çünkü e, söz eğer gerçekten sihirse, etrafa yayılıp bir enerji veriyorsa yazıda mühür. Ben sözümle enerjimi yayıp, beynime duyurup, yazıyla da gözümle mühürlüyorum. O yüzden yazmak çok kıymetli ve neyin ortaya çıktığını hiç fark edemeyeceksiniz bile. Yazı yazmaktan çok üşenen biri olarak ben ilk yazmaya başladığımda gerçekten e, bağımlılık gibi sonrasında. Çünkü bir şey fark ettiğiniz zaman hayretiniz artıyor ve insanın hayretinin artması o şeye bağımlılık geliştiriyor. Bir anlattığı zaman bir şey, eğer wow, hayret ya bunu da fark ettim dediğiniz zaman o kişinin her söylediği şeyi ya da arka arkaya onu dinleme gereği hissediyorsunuz. Hayretinizi arttıran insanlara dikkat edin lütfen. Bu da çok kıymetli.
Duygu, bir soru sorabilir miyim sana?
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
İç sesin olabilir miyim?
Aa, evet.
Şimdi soru şu. sekiz yaşına kadar anne ve babasından o bahsettiğin duyguları görememiş bir çocuk.
Hı hı.
yirmi yirmi beş yaşına gelmiş ya da ergenliğe erişmiş, hatta çoluk çocuk sahibi olmuş bir büyük kişinin aşağılık kompleksini yenebilecek mi?
Hı hı. Hı.
Bu bir aşağılık kompleksi mi?
Bu bir aşağılık kompleksi değil. Bu, e, hayır, yüzleştiği şey şu.
Onunla mı yüzleşecek?
Kendisini suçlamış bir çocuk var burada. Kendisinin hak etmediğini düşünen bir çocuk var burada.
Ama işte o birikmiş birikmiş komplekse dönüşmüş.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet, birçok şeye dönüşmüş olabilir.
Şimdi kendi çocuklarına, kendi çocuklarına bunu ben annemden babamdan görmediğim refleksiyle daha çok ilgi gösteriyor.
Hı hı. Hı hı.
Oradaki kâr zarar tablosu nedir?
Oradaki kâr zarar tablosu aslında tam anlamıyla o sekiz yaşındaki çocuğa temas etmemek. Kâr ve zarar yok. Yani burada iyi ya da kötü yok. Ya da e, burada doğru ya da yanlış da yok. Her kişi kendi hissettiği duygularda eğer ki içine dönüp ben bunu nerede hissettim, bunu bana kim hissettirdi ya da burada hissetmemin sebebi ne, nerede eksik bir şey var ki benim tamamlanmam isteniyor, benim kendimi görmem isteniyor, benim kendimle temas etmem isteniyor. Ben temas ettiğim zaman ve o çocukla konuştuğum zaman otomatikman senin hissettiğin eksik şey her neyse o hak etmeme ve suçluluk duygusu dönüşmeye başlıyor. Çünkü o çocuk kendini güvende hissettiği zaman o içindeki sekiz yaşta kalmış o duygu, hak etmeme ve suçluluk duygusu sekiz yaşta kalmış ya da yedi, bilmiyorum, on, on bir. Orada kaldığında e, onu bu yaşa getirdiğinde, sana güvendiğinde, büyüttüğünde ister istemez o aşağılık kompleksi ya da kendini ezik hissetme hali, o hal neyse zaten otomatikman kalkmış. Çünkü güvenen bir çocuk olmuş oluyor.
Bu bir, bu bir tedavi mi? Kişi kendini mi tedavi ediyor?
Ee, evet, ben bana göre bana göre kişinin e, herkesin kendini tedavi edebilme yöntemleri var.
Ya da rehabilite mi ediyor?
Bana göre bu bir yöntem. Benim çokça eşimde, dostumda, arkadaşlarımda tavsiye ettiğim, uygulat, kendime uygularken bak ben kendime bunu yapıyorum. Ay sen faydasını gördüysen ben de bir deneyeyim deyip faydasını görülen bir, gördükleri bir yöntem. Evet, bu bir yöntem. Benim kendime uygulamış olduğum bir yöntem. Ve çokça faydasını gördüğüm bir yöntem. Hangi duyguda olursak olalım, sadece suçluluk ve hak etmeme duygusu değil, yetersizlik duygusu da olabilir, özgüven de olabilir, e, korkmuşluk da, korkaklık da olabilir. Bu yöntemi uyguladığım zaman şifalandığımı görüyor ve hissediyorum.
Peki soru, ikinci soru geliyor.
Hı hı.
Kimden destek almalı?
Kendimi halletmesi gereken bir durum yoksa bir destek mi gerekiyor?
Eğer çok ciddi bir durum yoksa, yani ben de mesela böyle çok çok sürekli aynı şeyler tekerrür etmeye başlıyorsa, sen her gün aynı filmi izliyorsan, bu iş yerinden memnun olmayıp başka bir iş yerine gidip diyorsun ki ya orada da bunu yapıyorlardı, burada da bunu yapıyorum, buradan da gidiyorum öbür iş yerinde de bana aynı şeyi yapıyorlar diyorsan, o halde sen istediğin kadar kişileri değiştir. Senaryo hep aynı. Sadece isimler değişecek hayatında. Hayatında rol alan, alan kişilerin isimleri değişmiş olacak. Dolayısıyla bak, her gün aynı filmi izliyorsam, her sürekli aynı kişiler, farklı kişilerden aynı duyguyu sipariş ediyorsam, suçluluk ve hak etmeme duygusu ve ben burada tetikleniyorsam, tetiklendiğimde saçma sapan şeyler yapıyorsam, agresifleşiyorsam, şiddete başvuruyorsam ya da yakıp yıkıyorsam ya da sözümle acıtıyorsam, çünkü benim bir acım var, onu kapatmak için onu acıtmalıyım. Benim acım görünür olmamalı. Onun acısı ön plana.
Karşıya yansıtma isteği galiba, değil mi?
Evet, elbette ki. Bu gibi kişiler eğer bu yöntemle e, kendilerine sahip çıkamıyorlarsa ya da bir şeyler dönüşüp değişmiyorsa, evet, bence bir psikologdan yardım alınmalı.
Peki buna bir e, yaşam koçu mu, e, yoksa bir psikiyatr mı, yoksa bir psikolog mu, ya da en yakındaki bir eş, dost, akraba mı ya da komşu mu?
Hı hı.
Kim destek olmalı?
Hı hı. Ee, psikolog geçmişle ilgileneceği için sıfır sekiz yaş dedik. Geçmişle psikolog, psikiyatr. Ee, ancak e, ilişkisiyle ilgili, kendiyle ilgili ilişkileri, iş yerindeki ilişkileri, eşiyle ilgili ilişkileri söz konusuysa, bunun boyutunu bilmiyorum. Çünkü orada da bir suçluluk ve e, hak etmeme duygusu hissedebiliriz. Ve belki çok geçmişe gidilecek bir mevzu değildir. Ya da biz daha çok psikologlar geçmişle ilgilenirken koçlar geçmişi bugüne taşırlar. Bugün sende ne oluyor? Şu an sende ne oluyor? Şimdi ne hissediyorsun dalardır. <clears throat> Kişi buna kendi karar vermeli. Yani içindeki o mevzuyu, o kendiliğiyle ilişki, ki ilk programımızda bunu anlattık, kendiyle temas etme konusunu. Kendiyle temas ettiği zaman hissettiği şey ne? Ben gerçekten bir psikoloğa ihtiyacım var. Çocukluğumla ilgili çok travmalarım var ve çok e, e, ciddi travmalar olduğu için bu da hayatımı, evliliğimi, iş hayatımı böyle etkiliyor, şöyle etkiliyor der. Ona başvurur. Kişi der ki, yok ya, benim genelde ilişkilerle ilgili sorunum var. Eşle, çocuklarımla, iş hayatımla, sosyal çevremle der, bir koça ihtiyaç duyar ve bir koçla çalışır.
Bir sorum daha var. Bence bir örneklemeyle gireceğim.
Hı hı.
İhanete uğramış bir kadın şöyle bir söz söyleyebilir. Geçmişte benim annem de ihanete uğramıştı. Acaba bu bizim kaderimiz mi?
Hı hı.
Sizce bunun ne tarafı doğru ya da ne tarafı yanlış?
Hı hı. Seçimlerimiz var ya bu hayatta, seçim. Yani bu benim kaderimdir deyip aynı kaderi yaşamaya ve o bilinçte, o inanç, bu bir inanç. Ben küçükken babamın annemi aldattığını ya da annemin babamı aldattığını tanıklık ettim ve dedim ki hmm, evlilik kötü bir şey. Evlilik olunca kadın erkeği ya da erkek kadını aldatır. Bu bir inanç, bu bir kalıp bende oluşuyor. Ben artık bu hayatta inançlarımı yaşamaya başlıyorum. İşte o yaşa gidip oradaki o aldatmayı gören çocuğa temas ettiğimde iş dönüşüyor.
Yani travmanın, travmanın tedavi mi olması gerekiyor?
Yani ben kendime temas etmeyi seçiyor muyum?
Orada oluşan travmanın tedavi mi olması gerekiyor?
Elbette ki. Çünkü o bir inanç. Ben bu inancı şöyle değiştiremem ama. Bir dakika ya, o annemle babamın evliliğiydi. Ee, onlar öyle yaşadılar. Ancak ben evlendim ve ben böyle yaşamıyorum. Bunu seçmiyorum. Oh tamam, olumlama yaptım, çok güzel. Kısmı değil.
Peki ikinci kısmı geldi. O da şu.
Hı hı.
Birincisinde annesi buna göz yumdu ve evlilik birliğini devam ettirdi. Burada kadın, annem devam ettirmişti. Ben yol ayrımına geldim.
Hı hı.
Devam ettireyim mi, annem gibi kabulleneyim mi, yoksa reddedeyim mi?
Hmm, güzel soru. Çünkü biz öğrenilmiş çaresizliğin içerisindeyiz. Annem o durumda nasıl bir tavır sergilediyse, ha bu doğru bir tavır. Ben de eşim tarafından aldattığımda aynı annemin davrandığı gibi buna göz yummalıyım, tahammül etmeliyim. Aksi bir şey yaparsam kendimi o zaman nasıl hissederim? Suçlu hissederim. Çünkü annem gibi her şeyi, yuvasını bir arada tutup, fedakarlık yapıp annem gibi davranmadım. Ben bu yuvayı yıktım. Aldatılsam da susup oturmalıydım. Ama na-, nasıl biri oldum? Yuvayı yıkan biri, dağıtan biri oldum. Ben suçluyum galiba deyip hem aldatılıp hem kendini suçlu hissetme olayı var.
Peki aile genetiğine kız çocuğuna, kızı varsa bir miras bırakmış olur mu? Sen de böyle davran. Bak ben annem gibi davrandım. Sen de aile birliğinin devamı ve çocuklar için böyle davran gibi bir miras bırakmış olur mu?
Hı hı. Bu bir miras bırakmış olabilir. Kötü miras deriz biz buna. Acı miras.
Evet.
Ee, ancak hepimizin akletmesi var değil mi? Aklımızı kullanmak var, seçmek var. Hepimiz inançlarımızı yaşamak zorunda değiliz. Hepimiz bize, bize, düşünsenize, bize bir hayat bahşedildi. Ben bunu bir insana söylediğimde aynen şöyle diyor. Diyorum ki sana bir hayat bahşedildi. Sen bir markete gittiğinde kasiyerine varana kadar, yanından geçene varana kadar her şey ayarlandı. Bu film, bu hayat, burası bir E, bir set. Bu dünya bir set. Biz bir setin, evet, bir setin içerisinde bir film çeviriyoruz.
Simülasyon yani.
Peki senin filmin en ince ayrıntısına kadar ayarlandıysa, her şeyine varana kadar düşünüldüyse, yiyeceğine içeceğine varana kadar, yanından kimin geçeceğine varana kadar, kırmızı ışıkta mı durdun, onun yanında hangi arabanın duracağına karar verene kadar her şey ayarlandıysa sen ne kadar kıymetli ve değerlisin ve her şeyi hak edensin. Sonra diyor ki yok artık o kadar da değil. İşte o kadar. İnanmıyor hay, e, sistemin ona böyle bir sistem kurduğuna. Çünkü hak etmeme duygusu var. Yok canım, bu hayatta bu kadar şey ayarlanmış. Her şey benim için mi? Hah, saçmalama yapıyor. Evet, her şey senin için.
Duygu Hanım, final sorumu soracağım.
Peki.
Kadere inanıyor musunuz?
Elbette ki.
Akla inanıyor musunuz?
Elbette ki.
Akıl ve iradeyle kaderinizi değiştirebilir misiniz?
Evet, çünkü kader gayrete aşıktır. Senin seçimlerin, tercihlerin, değişip dönüştürdüğün şey senin gayretin.
Değişemeyen, değişemeyenler hangi mantığa giriyor?
Değişemeyenler, doğmamız, ölmemiz, evleneceğimiz kişiler, bunlar hep belirlenmiş, seçip geldik biz buraya. Bunlar bizim kaderimizi belirleyen unsurlar, çocuklarımız. Ancak bu seçimler içerisinde seçim yapmaya değil, çünkü seçip geldin, seçimlerinin sana ne anlatmak istediğini, hangi ihtiyacını karşıladığını anlamaya geldik.
Hayatın bir imtihan olduğuna inanıyor musunuz?
İmtihan.
Uzun soluklu bir imtihan.
Ee,
Çünkü orada ruhun gelişmesi tekamül teorisi, evet.
evet, tekamül, tekamülümü gelişti. Evet, evet, evet. Bu benim tekamülüm.
Öğreniyorsunuz çünkü.
Çok doğru. Bir şeyde bir şey öğreniyorum. Şimdi bu suçluluk hak etmeme duygusuna çalıştık ya böyle.
Evet.
Sonra ne oluyor? Çalıştım değil mi ben şimdi? O çocuğa gittim. O çocuğa bilgi verdim. O çocuğa efor sarf ettim. Emek sarf ettim. Ve sonra bu bir ders. Dersimi yaptım. Yazdım. Sonra diyor ki hayat sana, hmm, bakalım dersine ne kadar çok çalıştın. Şimdi imtihan zamanı. Ve bana suçluluk ve hak etmediğimi hissettiren insanlar geliyor. Çünkü sınav olmam lazım. Ne kadar çalıştım ve neyi dönüştürdüm, değiştirdim, neleri fark ettim. O sınavdan da geçtiğim ve kendimi o duygunun içerisinde görmediğim zaman hmm, diyor, başarılısın, olgunlaşıyorsun.
Olgunlaşıyorsun yani. Evet.
Artık senin karşına bunları tetikleyen ve, ve seni e, O hale döndüren kişilere sipariş etmiyorum.
Zaaf gibi görünen haller ortadan kalkıyor.
Evet, otomatikman. Evet sevgili dostlar, biraz önceki duyduğunuz sevgili Savaş Kalafat'a ait olsa da o benim iç sesimdi. İç sesimin bana sorduğu soruları dışarı yansıtarak size böyle bir program sunmaya doğallığında, tabii doğallığında gelişen bir şey oldu bu. Ve son olarak şunu söyleyip sizlerle vedalaşmak istiyorum. Diyorum ki, şimdi kendinize bir dönün bakın bakalım. Kendinize hangi sözleri verdiniz? Kendinize verdiğiniz sözlerin hangisini tutmadınız ve bu hangisi size yük oldu ve size suçluluk hissettiriyor? Bir de dönüp ona bakın olur mu? Çünkü kendimizle ilgili her fark edip potansiyelimizi görüp bir dakika ya içeride konuşan birileri var, aile var, ebeveynlerim konuşuyor deyip kendinizi kamufle edip sakladığınız taraflarınıza bir bakın bakalım. Ne kadar size kendinizi suçlu hissettiriyor ve ne kadar sırtınızda yükler. Ailenizden kopmuş olabilirsiniz. Soruyorum şimdi. Ya içinizdeki aile? Kendinize çok iyi bakın. Haftaya ki kendinize çok iyi bakın. Haftaya yapacağımız e, konumuz, yapacağımız konu olmaz. Sevgili dostlar, haftaya işleyeceğimiz konu özgüven ve cesaret. Çünkü biliyoruz ki özgüvensiz biri hiçbir şeye cesaret edemez. Cesareti olan biri de özgüvensiz olamaz. Biz şimdi ilk programda kendimize temas ettik. Şimdi hak etmeme ve suçluluk duygusuyla içimizdeki o çocuğu görünür kıldık ve anladık. Onun bize güvenmesini sağladık. Farkında mısınız? Yavaş yavaş büyüyor ve yavaş yavaş özgüvenli bir çocuk olmaya başlıyor. O halde gelin haftaya özgüven ve cesareti işliyor olalım. Kendinize çok iyi bakın. İçinizdeki bir sürü senler var ya, onlar kimler bilmiyorum. Hepsini çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.